Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar optikten aydınlanma. Şimdi göreceğimiz bu konuda arkadaşlar 3 tane kavram var. Bir, ışık şiddeti, birimi kandela. 2, ışık akısı, birimi lümen. Üçüncü öğreneceğimiz kavram da arkadaşlar aydınlanma, birimi de lüks. Demek ki aydınlanma, ışık akısı ve ışık şiddeti diye burada 3 kavram göreceğiz. Bu 3 kavram arkadaşlar optikte kullanacağımız efendim aynalarda, çukur aynada, kırılmada kullanacağımız kavramlar. Onun için bu kavramları iyi bilelim. Bunların formülleri var ve bunların bir de formül dışında günlük hayatta kullanım şekilleri var. Bunları iyi bileceğiz. Evet, başlık atalım. Işık şiddeti. Deftere yazmak isteyen arkadaşlar ilk başlığımız ışık şiddeti. Peki tanım olarak nedir ışık şiddeti? Bakın ben şimdi tanımını söyleyeyim, sonra açıklamasını söyleyeceğim. Şimdi tanım olarak ışık şiddeti şudur. Bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisi ölçüsüdür. Bu kadar. Birim zamanda yayılan ışık enerjisi ölçüsü. Ne demek? Örnek vereyim. Şimdi ışık kaynağı güneş var. Güneşin bir saniyede yaydığı ışık enerjisini bir düşünün. Bir de sen evinde kullandığın lambanın ışık enerjisi. Evet, güneşinki çok fazladır arkadaşlar. Başka, lambanın verdiği bir saniyedeki ışık enerjisini düşünün. Cep telefonunun lambasının bir saniyede verdiği ışık enerjisi. Bu sefer lamba daha çok. Dolayısıyla ışık enerjisi kaynağın özelliğiyle ilgili olan bir büyüklüktür. O kaynak saniyede ne kadar ışık enerjisi veriyor? Onunla ilgili bir kavram. Ve bu kavram arkadaşlar I ile gösterilir. Bakın ışık şiddeti I ve birimi arkadaşlar kandela. Birimi kandela. Biliyorsunuz temel kavramların içeriğine giriyor ışık şiddeti. Temel kavramlar neydi? Kısa muz yani kütle, efendim ışık şiddeti, sıcaklık diye devam ediyor. İşte burada ışık şiddeti onlardan bir tanesi. Evet, geçiyorum bu slaytımızı.
Ve gelelim ışık akısı. Şu başlığı atalım. Işık akısı. Ne demek ışık akısı? Işık akısı arkadaşlar şöyle kısa bir tanım yapılabilir. Arkadaşlar yüzeye düşen ışık miktarı. Evet, bir daha söylüyoruz. Yüzeye düşen ışık miktarı. Evet. Ne ile gösteriliyor? Yunan alfabesi Pi. O'nun ortasına şöyle bir çizgi çekiyorsunuz. Birimi neydi? Lümen. Birimi lümen. Şimdi örnek verelim. Şimdi güneş etrafa ışık yayıyor. Güneşteki ışığın hepsi dünyamıza ne olmuyor arkadaşlar? Gelmiyor. İşte dünyaya gelen ışık miktarı işte nedir? Işık akısı olarak tanımlanır. Başka, diyelim ki evimizde lambanın ışığı yaktık, masamızda ders çalışıyoruz, kitabımızı açtık. Kitabımıza düşen ışık miktarı. İşte biz buna ne diyoruz? Işığın, kitaba düşen ışığın akısı diyoruz. Şimdi bu ışık akısı arkadaşlar burada iki türlü olarak anlatımı var. Birincisi şu ilk formülü yazalım arkadaşlar. Işık akısı gördüğünüz gibi pi eşittir 4 pi I. Bu ne demek bu? Bu kaynağın ışık akısı. Evet. Diyoruz ki kaynağın. Arkadaşlar grafik tablet siparişi verdim. Yakın zamanda gelecek. Kargoda bayağı bir süre bekliyoruz. Kaynağın ışık. Şu an mouse'la yazmaya çalışıyorum. Birazcık yazım çirkin olabilir. Kusura bakmayın. Evet. Kaynağın ışık akısı arkadaşlar 4 pi I. Mesela nasıl? Şurada bakın bir kaynağımız var. Mesela şurası güneş olsun. Güneşten çıkan birim zamandaki enerjimiz I. İşte bu ışık güneşten her tarafa çıkıyor arkadaşlar. Bu ışığın miktarı arkadaşlar nasıl bulunuyormuş? 4 pi I ile bulunuyor. Peki bu güneşten çıkan ışık ne kadarı dünyamıza geliyor? İşte dünyaya gelen kısım diyelim ki şurası. Bakın şurası. Şu açı kadar kısmı dünyamıza geliyor diyelim. İşte buranın miktarını biz nasıl bulacağız? İşte arkadaşlar şu formül.
Bunu da yazıyoruz. Burası kaynağın, bura kaynak, kaynağın ışık akısı. Burada yüzey alanın ışık akısı. Evet, kaynağın ışık akısı. Öbürü de neymiş arkadaşlar? Yüzey alanın ışık akısı. Burası kaynak, burası da yüzey alanın ışık akısı. Evet. Şimdi bir örnek yapalım. Bakın. Arkadaşlar, diyelim ki odamızda ders çalışıyoruz. Evet. Defterimizi aldık. Odanın bir köşesinde ders çalışıyoruz. Defterimizi alarak ışığa doğru yaklaşıyoruz. Dolayısıyla deftere düşen ışık akısı, evet, kime soralım? Evet, kime soralım? Mehmet'e soralım. Evet Mehmetciğim, deftere düşen ışık akısı sence ne olur? Defteri aldık, lambaya daha yaklaştık. Mehmet orada mısın evladım?
Buradayım hocam.
Evet, sence ne olur evladım? Defteri alıyorsun, lambanın altına geliyorsun. Lambadan düşen ışık miktarı.
Artar hocam.
Bu kadar evladım. Aferin evladım. Bu. Demek ki ışık kaynağına yaklaştıkça şu açı, bakın şu açı büyüyecek. Bu açı büyüyecek. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak? Efendim deftere düşen ışık akısı artacak. Hocam nasıl oluyor? İşte şöyle arkadaşlar bakın. Diyelim ki defter burada. Bakın şu açıyı şöyle devam ettirelim. Bakın şöyle. Şu an defter şu kadar. Şimdi aynı defteri biraz şöyle yaklaştıralım. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi defter bu sefer böyle bir alanı kaplayacak. Bu sefer bakın açı büyüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Açı büyüdükçe ne olacak? Deftere düşen ışık akısı artar. Olay bu yani. Evet. İşte arkadaşlar size gelen sorular da bu şekilde olacak. Mesela çıkan soru şu. Diyor ki sokak lambasında arkadaşlar efendim uzaktan gelen Ali sokak lambasının altına geliyor. Sonra uzaklaşıyor. Ali'nin üzerine düşen ışık miktarı ne olur diye soruyor.
Evet. Hadi bakalım bunu kim söyleyecek? Ali'nin üzerine düşen ışık miktarı. Önce sokak lambasının altına geliyorsun, sonra da uzaklaşıyorsun. Evet. Bunu kime soralım? Bunu gecelerin gezen kuşu Atakan'a soralım. Gerçi şimdi İzmir'de de gezemiyormuş garibim ama. Evet Atakan. Yolda yürüyorsun.
Şimdi Ali tamam.
Yolda yürüyorsun evladım. Sokak lambasına yaklaşıyorsun. Sonra uzaklaşıyorsun.
Hı hı.
Sokak lambası biliyorsun yaklaşık 4-5 metre yukarıda. Senin üzerine düşen ışık akısı ne olur?
Evet. Artar.
Evet. İşte arkadaşlar buradaysa tam tersi azalır.
Neden?
Neden? Çok güzel. Şimdi sen yukarıdan ışık geliyor ya.
Evet.
Sokak lambasının altına geldiğin anda senin şu gövdene ışık düşer mi?
Ha, hayır.
Sadece kafanın üstüne düşer değil mi?
Evet.
Ya alan ne oldu? Kafanın üstü oldu. Alan azaldı.
Ha, evet doğru.
Açı azaldı. Ya işte arkadaşlar bu yorumu yapmanızı istiyor. Yoksa adam böyle formülden soru sormuyor ya. Bak aradaki farkı anlamanız lazım. Defterle normal evdeki ışığa yaklaştığınızda ışık akısı artar. Ama sokak lambasına yaklaştığınızda üzerinizdeki ışık akısı azalır. Evet. Bunu dikkat edelim. Evet. Demek ki şu iki formüller yazdık. Bu kaynağın ışık akısı, bu da yüzeye düşen ışık akısı diyoruz. Ve geçiyorum. Evet. Aydınlanma şiddeti başlığımız bu. Şimdi bunun başlığını yazalım. Aydınlanma şiddeti. Evet. Şimdi gelelim aydınlanmanın tanımına. Aydınlanmanın tanımı şu arkadaşlar. Birim yüzeye düşen ışık akısı miktarıdır. Birim yüzeye düşen ışık akısı miktarıdır. E ile gösterilir. Birimi lükstür. Lüks. Ben bunu şöyle kodluyorum. Aydınlık hayat, lüküs hayat diyerek arkadaşlar kodluyorsunuz. Önceki neydi? Işık akısı. Lümen.
Işık şiddeti kandela arkadaşlar, aydınlık, aydınlanma düzeltiyorum. Aydınlanmada neymiş? Lüks. Şimdi gelelim aydınlanmanın formülü. Evet. Şu şekli çizmenizi istiyorum deftere arkadaşlar. Şurasını. Eğer ışık arkadaşlar dik geliyorsa ışık kaynağı şurada. İşte K noktasındaki birim alandaki aydınlanma ışık şiddeti bölü uzaklığın karesi. Mesela bu kime benziyor arkadaşlar? Güneşten gelen ışığın öğle vakti aydınlatması. Öğlen ne olur arkadaşlar? Çok aydınlık olur. Niye? Çünkü ışıklar dünyaya dik düşüyor. Evet, ışıklar dünyaya ne yapıyor? Dik düşüyor. Aydınlanma fazla. İkinci görsel ise aydınlanma sabah ya da akşam gün batımı olarak adlandırılır ya da ilkindi. Bu sefer ışık açıyla geliyor. Açıyla geldiği anda arkadaşlar ışığın geliş doğrultusu ile yüzeyin normali arasındaki açının kosinüsüyle çarpmanız lazım. Aslında bu şu demek. Kosinüsü şuradaki I ile çarptırıyoruz. Bakın şöyle. Dolayısıyla bu şu demek. Şu ışığın dik bileşeni gibi bir anlam çıkıyor arkadaşlar. Yani bu gelen ışığın dik bileşeni burayı aydınlatıyor. Yatay bileşeni ise aydınlatmıyor. Demek ki açılı geldiği zaman formülümüz I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Kosinüs 0 ile 1 arasında değer olduğu için ne yapıyor arkadaşlar? Azaltıyor. Peki ışık düşmez ise, buraya düşmez ise arkadaşlar o zaman aydınlık diye bir şey olmaz. İşte akşamleyin ışık düşmüyor. Güneşten ışık düşmüyor. O zaman aydınlık sıfır. Yani aydınlık diye bir şey yok. Ortam karanlık olur arkadaşlar. Evet. Burada yazmanız gereken şu formül arkadaşlar. Burası ve şuradaki tanım. Evet. Ben anlatana kadar herhalde yazmışsınız. Evet. Bir sonraki slaytımız arkadaşlar. Evet. Bunu da söyleyelim. Şimdi noktasal bir ışıktan arkadaşlar Uzaklaştıkça aydınlanma azalır. Gördüğünüz gibi I bölü D kare. Burası I bölü 4 D kare. Dolayısıyla aydınlanma 4 kat azaldı. Yani 1 bölü 4'üne düştü. Öyle değil mi? Mesela lambaya yakın olan yerler aydınlık olur. Uzaklaştıkça aydınlanma azalır. Evet. Şimdi gelelim ikinci şekle. Bakın bunun yorumunu yapmanız lazım arkadaşlar. Yüzeye paralel gelen ışıklar, paralel gelen ışıkların aydınlanması paralel geldiği için her yerde eşit. Çünkü burada her kağıda K'ya, L'ye, M'ye isabet eden ışık akısı aynı. 2, 4, 6, 7 tane. Ama burada öyle değil bakın. Burada isabet eden ışık akısı gitgide ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Bakın şu an efendim şöyle yaparsak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ışık K'ya isabet ediyor. Yoğun bir ışık var. Ama L'ye isabet eden, hadi şunu da sayalım. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi ışık yoğunluğu azalıyor. Aydınlanma azalır. Ama burada ise ışık yoğunluğu hep aynı olduğu için paralel. Şimdi bu ikinci şekli neye benzetebiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? İkinci şekil şudur. Bu paralel ışık kimden geliyor? Güneşten. Güneş arkadaşlar bize sonsuz uzaklıkta kabul edilir optik dersinde. Sonsuzdan gelen ışıklar birbirine paraleldir. Yani sen dışarı çıktığında defteri alsan, efendim birazcık şöyle önünde tut, defterin üzerindeki parlaklık. Defteri biraz güneşe doğru yaklaştır, aynıdır arkadaşlar. O kadar belirgin bir değişiklik olmaz. Ama aynı olayı evde yapsan, lambaya biraz daha yaklaştığın zaman arkadaşlar parlaklık daha fazla olur. Demek ki bu ikinci olay, ikinci şekil güneş diyeceksiniz. Buradaki anlatılan olay güneşin aydınlatması. Birinci olay ise lambanın aydınlatması diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi sorulara arkadaşlar ikinci ders ne yaparız? Devam ederiz arkadaşlar. Evet. 4'ü 10 geçe yeni link ve yeni ID'leri arkadaşlar WhatsApp grubumuzdan açacağız. Evet. Görüşmek üzere. 10 dakika sonra görüşürüz.